Herkese selamlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Teşkilat dizisinde yeni haftada bizleri neler bekliyor olacak? Teşkilat dizisi biliyorsunuz sezon finali yaparak önümüzdeki sezonda da devam kararı alıyor. Sizler de Teşkilat dizisinin devam etmesine sevinenler videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz. Dizimize ait yeni yeni detaylar gelince de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Efsane bir haftayı geride bıraktık. Bakalım arkadaşlar teşkilatta önümüzdeki bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak ve sezon finali bölümünde neler yaşanacak. Sezon finali bölümünde diğer videomda da bahsettiğim gibi arkadaşlar Ömer Atmaca'nın vedası yaşanacak. Ömer Atmaca'nın vedasından sonra diziye kim gelecek ve Aybüke Pusat da veda edecek mi soruları tabii ki de normal olarak sizlerden geliyor. Sadece Ömer Atmaca'nın yani Murat Yıldırım'ın vedası konuşuluyor. Tabii ki de Aybüke Pusat önümüzdeki sezonda da kaldığı yerden devam edecek ve Aybüke Pusat'ın partneri ise gelen duyumlar yerinde sözde yer alan Tolga Sarıtaş'ın olması bekleniliyor. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.